Tavuk şinitzel. Bir çay bardağı süt ve bir adet yumurta beyazını derince bir tabağa alıp güzelce çırpalım. İsteğinize göre bütün bir yumurtayı da kullanabilirsiniz. Servis tabağına bir su bardağı galeta unu dökelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tavuk baharatı ekleyelim. Kullandığım tavuk baharatı tuzlu olduğu için ayrıyeten tuz eklemiyorum. Başka bir servis tabağına da bir çay bardağı kadar un dökelim. İnce ince dilimlediğimiz tavuk göğüslerini ilk olarak una bulayalım. Ardından sütlü yumurtalı sosa ve galeta ununa batıralım. Hazırladığımız şinitseli kızartmak üzere bir kenara alalım. Her dilim tavuk göğsü için işlemleri sırayla gerçekleştirelim. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayalım. Sol alt köşedeki ambleme tıklayarak abone olabilirsiniz. Bütün dilimleri hazırladıktan sonra kızartmak için tavamıza bir çay bardağı kadar yağ dökelim. Yağ yeterince kızdığı zaman şinitzelleri tek tek tavaya dizelim. Kızaran yüzlerini çevirerek diğer taraflarını da kızartalım. Pişenleri tabağa alalım. Yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.